Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı işler. Bol bereketli kazançlar. Ne yaparsınız? Ne var ne yok. Umarım iyisinizdir. Bizlere sorarsanız bizler de iyiyiz çok şükür arkadaşlar. İlginizden, sevginizden ötürü sizlere çok çok teşekkür ederim. Dünkü videomuza bir beğeni istedim. Sağ olun. Beğeni sayımız ikiye katladı. <laughs> Allah razı olsun arkadaşlar. dört yüz kişi beğenmiş. Normalde iki yüz kişi falandı beğeni sayımız. dört yüze çıktı. Videonun başında hatırlatayım arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğenin. Bugün biliyorum doğum videosu bekliyorsunuz da inekler doğurmuyor arkadaşlar. İnekler yani doğumları gelmedi daha. Doğuran yok, eden yok. Biz de bekliyoruz işte doğursunlar diye. Acelemiz yok. Demek ki vakti gelmemiş daha. Vakti gelmeyince hiçbir şey olmuyor biliyorsunuz. Diyor ya vakti gelmeden bülbül mü öter diye. Vakti gelmedi mi bülbül de ötmüyor arkadaşlar. Şuradan şöyle sürünün içine girelim. Çok soruyorsunuz arkadaşlar. Damızlık inek nasıl olmalı? Düve nasıl olmalı? Bugün size bu konuyu bir anlatayım. Zaten bizim derdimizi biliyorsun. Bizim derdimiz bunlar arkadaşlar. Ha, biz bunlar. Bizim hedefimiz, amacımız bunların yavruları yani. Bunların yavrularını hedefliyoruz biz yani şu anda. Bizim hedefimiz şu bizim F bir melezlerden doğacak yavruları bekliyoruz. Onları görmek istiyoruz. İnşallah Allah ömür verirse, sağlık, sıhhat verirse onları da göreceğiz arkadaşlar. Melezleme için en ideal inek nasıl olmalı diyorsunuz. Çok soru geldi bu konu hakkında. Arkadaşlar melezleme için en ideal inek bu inek bakın. Benim bu ahırda en çok sevdiğim inek bu inek. Bu inek, geyik, böyle akbaş mesela şunlar, bak şu, şu akbaş simental. Ondan sonra şu, bak bu. Ha şu arkadaşlar. Bu inek. Bu inek. Şu kalkan düve bak mesela şu akbaşlı. Melezleme için en ideal hayvan bunlar arkadaşlar.
Abi nasıl inek alalım, nasıl inek mi alalım, düve mi alalım sorusu var bir de. Düve arkadaşlar bakın kesinlikle düve. Yani bu işe başlayacaksanız, bu işi yapacaksanız kesinlikle düveyle başlayacaksınız arkadaşlar. İnekten sakın uğraşmayın. İneğe sakın girmeyin. Zarar edersiniz. Düvenin karı hem kendi büyüyor hem yavrusu büyüyor yani. Hani Allah göstermesin bir şey olur. Yavrusu ölür, karnında ölür, hayvan hasta olur, bir şey olur. En azından hayvanı kesersin, hiç olmazsa eline ana paranı alırsın yani. Hiç olmazsa sermayeni kurtarırsın arkadaşlar. İnekte öyle bir şey yok. İnek zaten büyümüş. Büyük inek alıp da çatıya atmış. Boylanmaz, poslanmaz. Büyüme de olmaz. Onun için düve arkadaşlar. Düveyle gireceksiniz bu işe. Şimdi size şuradan nasıl göstereyim. Bu şöyle buradan direkt oraya gideyim arkadaşlar. Şu ineğe bakın şimdi. Bu inek Demir'in annesi arkadaşlar. Bu gene doğuracak herhalde. on beş yirmi güne doğurur herhalde. İkinciye gebe. Bu ahırda en çok sevdiğim inek arkadaşlar benim bu inek. Yani düve bu. iki yaşında, iki buçuk yaşına gelmedi belki de. iki buçuk yaşına girecek. İkinci yavruyu bize verecek inşallah. Bunu gördünüz. Şunu da göstereyim. Bak bu da akbaş. Bak bu da akbaş. Bunu da görün. Ha, şurada bir ah şu mesela. Şu da akbaş. Bak bu. Bu. Bu da Karadağ'ın annesi arkadaşlar. Bu. Şimdi buradan direkt şeye gidelim. Danaların yanına gidelim. Onların yavrularını size bir göstereyim ben. Siz de bana hak verin arkadaşlar. Bakın şu inekten çıkana bakın şimdi bak. Bu inekten çıkan yavruyu göstereceğim şimdi size. Ay vay. Al bak şurada bizim kocaman simentalden doğdu arkadaşlar. Bir numara vardı bizim kurbanda sattığımız, bilirsiniz siz. Bu da onun yavrusu. İneğin büyüklüğü önemli değil yani arkadaşlar. İnek büyük olmuş, küçük olmuş hiç önemli değil. İnek de bizim aradığımız kriter yavruya iyi baksın. Biz bakamayız yavruya yani. Biz nasıl bakalım bu yavrulara? Şimdi arkadaşlar o ineğin yavrusu bu. Bakın. bir Aralık'ta doğdu. bir Aralık otuz Kasım herhalde. Aha şu. O inekten çıkan bu arkadaşlar.
Yani o inekten bu çıktı. O ineğin yavrusu bu. Diğerinin yavrusu da şu arkadaşlar bak. Bak şurada yatan dana var ya bak. O da akbaş. Bak bu. Biri demir, biri ne adı bunun ya? Fırtına mı? Fırtına herhalde. Biri de bu arkadaşlar. Yani şu anda şunun annesi iki yüz kiloya var ya yok. Bu da aynı şekilde. Yani düve nasıl olacak? Düve akbaş olacak arkadaşlar. Yani bu işi yapmak için, melezlemenin için en uygun, en ideal melezleme ineği, düvesi akbaş arkadaşlar. Kafada beyaz olsun yeter ya. Kafası illa akbaş olacak diye bir şey yok. Kafası beyaz olsun yeter. Bak bu da Karadağ, bu da sonraki gösterdiğim ineğin yavrusu. Şu. Bu da, bu da onun yavrusu arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan? Kalk bakayım lan. Kalk. Kalkmıyor. Yani ineğin büyüklüğü önemli değil. İnek çok büyük olmuş, dev gibi olmuş. İnekte aradığımız kriter kafasında beyaz nokta, bir de yavruya iyi bakması arkadaşlar. Yavruya iyi bakacak. Yavruyu yiyecek yani. Benim o ineği çok sevmemin sebebi de o. Yani yavrusuna çok iyi bakıyor arkadaşlar. Yavrusunu hiçbir zaman yanından ayırmaz. Her zaman gözünde kollar. Yavrusunu yalar, yavrusunu yer arkadaşlar, yer ya. Bu inek var ya bu inek. Şöyle bakınca hiçbir şeye benzemiyor ama bu inek çok şey arkadaşlar. Bakın şu değil mesela, dev gibi. Bu ne ya? Bu da işte en son doğuran düvemiz arkadaşlar. Bunun da yavrusu çok güzel ama büyük bu yani. Bize çok büyük bu. Ama çok şükür bu da yavrusuna iyi bakıyor. Yani kafada beyaz olsun yetiyor arkadaşlar. Bunlar kim? Heh, Özgür. Barışımız da artık kendine iyice geldi. Evet, ne, ne yapıyorsun lan Barış? YouTuber da iyileşti arkadaşlar. O da atlattı ishali. YouTuber'ın da keyfi yerinde. Burada yatıyor. Bir diğer soru, buzağları nasıl besliyorsun? Arkadaşım buzağı Biz sürünün içinde hiç ayırmıyoruz yani. Bizde buzağı kulübesi, ondan sonra biberon, başka ne var işte buzağlar için yemlik, suluk, o tarz aksesuarlar yok arkadaşlar bizde. Bizdeki tek aksesuar annesinin memesi. <laughs> Ben gülüyorum, hayvanlar bana bakıyor. Bizdeki tek aksesuar annesinin memesi arkadaşlar. Bu hayvanların bir tek lüksleri var. O da annelerinin memeleri yani. Annelerini emerler, gelirler böyle istedikleri yere yatarlar. Bunlar şimdi gündüz buraya yatıyorlar. Gece içeriye yaptık ya, buzağını yaptık ya arkadaşlar. Oraya yatıyorlar. Gece oradalar, gündüz buradalar yani. İçeri de atlattı çok şükür YouTuber. Değil mi lan? Değil mi lan? Atlattın değil mi lan sen? Atlattın değil mi? Ey maşallah maşallah. Yani bizde öyle buzağı kulübesi falan yok arkadaşlar. Herkes istediği yerde yatıyor. Özgür de iyileşti maşallah. Özgür'ün de keyfi yerinde. Annesinin de sütü çok, sütü çok içiyor maşallah. Görki de buraya yatmış. Yani merak saldınız artık siz bu işe. Siz bu işi yapacaksınız. Kafaya koydunuz. Çok geliyor soru. Abi nasıl düve alalım? Nasıl hayvan alalım? Nasıl? Bir de boğa arkadaşlar. Bak boğayı da çok soruyorsunuz. Boğayı nereden alalım? Nasıl alalım? Vallahi arkadaşlar şu anda Türkiye'nin hemen her yerinde boğa bolluğu var yani. Şimdi buna bazıları melezler. Tamam melez bu boğalar. İthal gelen danalar var yani. Onlardan bahsediyorum. Onların yüzde doksanı melez. Ama içlerinde orijinal hayvanlar da var arkadaşlar. Yani ne yapacaksınız? Eşiniz olur, dostunuz olur. Yakınınızda ithal getiren bir çiftlik olur. İthal getirmiş bir çiftlik olur. O adama rica edeceksiniz. Abi bana bir tane boğalık dana ver diyeceksiniz. O adam da size diyecek ki gel kardeşim içinden seç beğen al götür diyecek yani. Boğayı da böyle çözeceksiniz. Ha, boğa işi şans işi. Boğa bakarsın çok kötü bir boğa gibi gözükür ama yavrusu çok güzel çıkar. Bizim olduğu gibi bizim boğamıza zamanında bir sürü laf söylediler arkadaşlar. Yok melez, yok çandır, yok bunun boyu büyümez, yok bacaksız.
Yani bizim boğamıza zamanında çok melez dediler arkadaşlar. Melez bu boğa. Bundan bir şey olmaz. Emeklerine yazık olur. Şu olur, bu olur. Bir sürü laf konuşuldu, edildi. Ama sonuç ortada yani. Yani bizim Herkül'ün yavruları efsane arkadaşlar. Yok, bu adam kırmızı dana çıkıyormuş. Ulan çıksın da kırmızı çıksın be. Ey maşallah benim oğluma be. Lümüzin be, lümüzin, lümüzin. <laughs> Berk ne yaptın oğlum, oğlum ne yaptın? Ağzın, yüzün, her tarafı süt olmuş lan senin. He? Berk. Abo. Oğlum ne ettin, ne yaptın lan? Sömürmüşsün anneni maşallah maşallah. Al Melez Boğa'nın yavrusu arkadaşım ya. Melez Boğa'nın danası Lumuzin. Bizim boğa lumuzin atıyor, lumuzin. <laughs> Bizim boğanın yavruları lumuzin çıkıyor arkadaşlar. Yani bu şans yani, şans. Yani bakarsın şöyle hayvana, mesela hayvan melez gibi durur ama yavrusu güzel çıkar. Değil mi lan Herkül? Kalk da bir görük la seni, kalk hadi. Kalk la. Kalk, çok yatmışsın, kalk. Ay maşallah, kalk bakayım. Anam vay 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 vay. Ey maşallah maşallah maşallah. Ey oğluma benim be. Melez Herkül. Yani arkadaşlar demem o ki Angus olsun, taştan topraktan olsun. Melez olmuş, orijinal olmuş, şu olmuş, bu olmuş. Hiç önemli değil. Zaten sen on tane, on beş tane, belki yirmi tane düveyi tohumlayacaksın. Al dene ya. Ne olacak ki? Yani yavrular sağlıklı olsun. Gerisinin hiç önemi yok arkadaşlar. Ama benim gibi, bizim gibi şansınız olursa, şanslı olursanız, boğanızdan güzel yavrular çıkarsa o da onun ekstrası olur yani, cabası olur. Daha çok güzel gelişir hayvanlarınız. Ah bak lumuzine bakın arkadaşlar. Lumuzin gelmiş oraya. Herkül'ün yavrusu. Yani boğa işini de böyle çözebilirsiniz. Ama orijinal boğa alırsanız daha iyi olur yani. Garanti olur. Boğanız orijinal olursa daha güzel olur yani. O dışarıdan gelen hayvanlar melez arkadaşlar. yüzde doksanı melez. Bakın yüzde doksanı melez. İçinde orijinal hayvanlar var. Ya ki olmalı yani. Olması da gayet normal. Çünkü o taraflarda dünyanın angusu var arkadaşlar. Hepsi melez değil bunların. İlla ki orijinal orijinale denk gelmiştir. Orijinalde atmıştır yani.
Orijinal çift besleyen çiftlikler var ülkemizde arkadaşlar. Hemen hemen her bölgemizde var. Yani bu işi yıllar önce Pınar yapıyordu arkadaşlar. Pınar getirmişti ilk defa bu orijinal angusları. Onlar da duruyor mu hala bilmiyorum ya. Onlar hala devam ediyorlar mı o işi bilmiyorum. Eskişehir'de var çok büyük bir angus çiftliği. Benim bu Herkül'ü aldığım yer var Manisa'da, Kula'da. Orası da çok güzel, çok büyük. Yani çok arkadaşlar ülkemizin şeyde var, Amasya'da var bir abimiz. Şey hmm, Tokat tarafında mı, Tokat'ta mı, Sivas'ta mı bir abimiz var. Onun danaları da çok güzel. Yani Angus, orijinal Angus üreten çiftlikler var arkadaşlar. Bölgenizde, hangi bölgenizde yaşıyorsanız size en yakın olan üreticiden Angus boğa temin edebilirsiniz yani. Ülkemizde çok arkadaşlar, çok şükür ürüyor yani, çoğalıyor. Ya da ucuz olsun derseniz öyle eşiniz, dostunuzdan, arkadaşınızdan rica edeceksiniz. Gideceksiniz. En kralını seçeceksiniz içinde. Mesela bizim burada bir arkadaşım var benim, sağ olsun getirdi şimdi dört yüz elli tane dana getirdi ithal. İstediğini al götür diyor ya. Hani iç, içinden istediğini hangisini istiyor, dört yüz elli tane dananın içinden seç beğen götür diyor yani. Ne istersen götür abi diyor. Hani Allah razı olsun. Ama biz Herkül'den memnun olduğumuz için değiştirmek istiyor, istemiyoruz yani. Kafamızla karıştırmak istemiyoruz şu anda. Riski de atmak istemiyoruz. Şu anda Herkül bizim işimizi fazlasıyla görüyor arkadaşlar. Yavrularından da çok memnunuz. Yani bunun üstü yok arkadaşlar. Şimdi şey bekliyoruz biz işte. Herkül'ün torunlarını bekliyoruz. Herkül'ün torunlarını göreceğiz. İnşallah onlar nasıl çıkacak? Onları merakla bekliyoruz. Onlar da iyi çıkarsa zaten hiçbir şekilde hiçbir sorun yok. Çok kaliteli hayvanlar, etler üretmeye devam ederiz arkadaşlar Allah'ın izniyle. Yani bu husus çok sorulduğu için ben bu konuyu anlatmak mecburiyetinde kaldım. Yani bunlar sır değil arkadaşlar. Yani akbaş düvenin yavrusu güzel oluyor arkadaşım. Ben sana o kadar söyleyeyim yani. Kafasında beyaz olsun yeter. Bak şöyle örnek vereyim mesela. Maşallah çekin kızıma arkadaşlar. Maşallah çekin kızıma. Ey maşallah kızım benim be. Papatya annesi arkadaşlar. Akbaş düve. Bu da bizim papatyamız. Maşallah kızım. Bak bakayım kız. Ah. Ah arkadaşlar. Daha on beş yirmi günlük bir şey bu yani. Değil mi papatya?
Değil mi kızım? Yani kötü değil arkadaşlar. Hiçbiri kötü değil. Hani hepsinin yavrusu güzel çıkıyor. Ama akbaş değişik çıkıyor. Ha, şu ineğin yavrusu mesela. Bu Soytürk'ün annesi. Kocaman dam gibi bir inek. Ama yavrusu ötekiler gibi değil arkadaşlar. Yani o ilk gösterdiğim düvenin yavrusu gibi bile değil yani. O ilk gösterdiğim bir tane akbaş düve var ya, benim en çok sevdiğim düve dediğim düve. Ee, onun yavrusuyla bu büyük düvenin yavrusunun arasında fark var yani. Bu ondan daha büyük mü? Belki bu düve o ineğin, o düvenin ineğin iki katı. Ama onun yavrusu bunun yavrusundan iyi arkadaşlar. Bakın mesela aha. Kafada beyaz var arkadaşlar bak. Ortası beyaz kafanın. Yavrusu da burada maşallah. Maşallah oğluma. Bu da akbaş düvenin yavrusu arkadaşlar. Ha bunun annesi de akbaş bak. Ha bize bunun yavrusu almışlar arkadaşlar. Bunların yavrusunu bekliyoruz biz bunların. Ah ah. Vay yavrum vay vay yavrum vay. Orijinal arkadaşlar, orijinal Angus ya. Buna şimdi simental derler, fleki derler. <laughs> Simental misin kız Damla sen yoksa he? Bunun babası simental midir nedir arkadaşlar? <laughs> Maşallah kızım maşallah. Kalk bakayım da bakalım hadi. Kalk da boyuna postuna bakalım kalk. Ne güzel kızsın sen böyle. He? Al arkadaşım Herkül'ün dişisi. Yavrusu kızı. Bize bunun yavrusu lazım işte arkadaşlar, bunun yavrusu. Arkadaşlar ezan okunuyor. Aziz Allah şefaat ya. Videoyu kapatayım ben. Zaten yirmi dakika yirmi bir dakika olmuş. Bu konuyu da böyle anlatmış olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Siz de pazardan alırken alacaksanız böyle akbaş düvelerden küçük olsun önemli değil arkadaşlar. Boyut hiç önemli değil. Küçük olması daha iyi. Benim o videonun ilk başında gösterdiğim düveler gibi düvelerden, karnı geniş düvelerden alırsanız çok güzel yavrular alırsınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dostça, hoşça, sağlıcakla kalın. Barış. Barış geliyor arkadaşlar.